Bismillahirrahmanirrahim. Mektubat-ı Rabbani'nin elli birinci mektubuna gelmiştik. elli birinci mektubu kısa bir mektup. Bu mektubu da e, şeye gönderiyor. Seyyid Nakib Şeyh Ferid Buhari'ye gönderiyor. Bu mektubun konusu da şeriat-ı garranın tervicine üstün tutulmasına rağbet etmek olarak geliyor. Ee, onun kurucusuna Peygamber Efendimiz'e salatu selam olsun. Noksan sıfatlardan münezzeh olan Yüce Allah'tan şeriat-ı garranın takviyesi, yani Peygamber Efendimiz'in bize sunmuş olduğu şeriat yol yordamı takviyesi, yerine getirilmesi, yerinin yani ahkamının e, uygulanması, e, bu pek temiz dini ahkamın revacını isteriz diyor İmam Rabbani Hazretleri göndermiş olduğu mektubunda. Bu bapta tevessül edeceğimiz pek şerefli sülale-i izamdır. Ee, yani burada şey diyor, seyitlere, yani Peygamber Efendimizin neslinden gelenlere burada hürmet ediyor. Bir mısra şöyle: asıl mesele budur, kalanı boştur. Asıl mesele budur. Yani asıl mesele şeriat-ı garraya uymaktır. Gerisi eğer ki şeriat-ı garraya uyulmamışsa boştur. Kişi dünyada istediği hazzı, istediği güzelliği yaşasa, istediği coşkuyu his etse, istediği zevki elde etse ama ve lakin şeriat-ı garraya e, nasıl diyeyim e, uymazsa, helallerine uymaz, haramlarından imtina etmezse, farzları yapmaz, günahlarından sakınmazsa ne diyor? Kalanı boştur. Yani his ettiği zevklerin tümü dünyada kalacaktır. Ölümle beraber gözünü kapattığı andan itibaren tümü burada kalacaktır. Bugünlerde ehli, ehli İslam gariplerinin dalalet denizinden necat bulmaları ancak hayrul beşer maden e, risalet ehli beytinin gemisinden beklenir. Peygamber Efendimizin alından beklenir. Yani Peygamber Efendimizin e, nasıl diyeyim suyundan gelen İslam büyükleri, bunlar gerçekten çok mübarek insanlardır. Ona ve onun aline salavatın ekmeli, selamların eftalı olsun. Peygamber Efendimizin yolunu takip eden, e, Peygamber Efendimizin soyundan gelip yolunu takip eden alimler çok bereketli alimlerdir. Allah-u Teala onların himmetlerini daim eylesin tüm Müslümanlar üzerine.
Anlatılan manada Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Bir hadis-i şerif. Ehli beytimin misali Nuh'un gemisi misalıdır. Ona binen necat bulur, ondan ayrılan helak olur. Peygamber Efendimizin ehli beytine, ehli beytine sarılan necat bulur. Ehli beytinden ayrılan evet helak olur. Gerçekten iman ehli, ibadet ehli olan ehli beyt, Peygamber Efendimizin neslinden gelen insanlar çok mübarek insanlardır diye tekrar diyelim. Bunu böyle olunca bu büyük saadeti kazanmak için yüksek himmet harcamak gerekir. Yüce Subhanallah inayetiyle bize, inayeti ile size makam, celal, azamet ve şefkati tek tek ihsan eyledi. Ee, buradaki bu mektup gönderdiği şahıs İmam-ı Rabbani zamanında o zamanın Diyanet İşleri Başkanı imiş. Ee, işte bu Seyyid Nakib Şeyh Ferit Buhari o zamanki Diyanet İşleri Başkanı olduğu için İmam-ı Rabbani ona şöyle diyor. Allahu Teala'nın yardımı ile size makam verildi, celal verildi, azamet verildi, şefketi bunların tümü sana verildi Allah'ın izniyle. Zat-ı şerefin varlığı ile bu ilavede anlatılan manalar eklenince saadet meydanında birincilik okunu kazanmış olursunuz diyor İmam Rabbani Hazretleri. Yani bütün akrandan üstün bir şekilde yer alırsınız. Şeriat-ı garranın teyyidi ve tervici zımnında burada yazılan kelamları açıktan anlatmak tarafınıza gelmeye bu fakir hazırlanmıştı. Yani diyor ben niyetlenmiştim sizin, sizin yanınıza geleyim, sizi ziyaret edeyim. Ama diyor Ramazan'ın hilali Dehli'deyken görüldü. Valide Hazretlerinin hastalığı, annesi demek ki hastalanmış. Zaruri olarak kaldım. Daha çok Kur'an hatmi dinlemek arzum var diyor. Ben Ramazan'da daha çok Kur'an'ı hatmedeceğim. Kur'an'ı dinleyeceğim, mukabele yapacağım. Emir Yüce Subhan Allah katındandır. Allahu Teala dilek her iki cihanın saadetidir. Amin ya Rabbel Alemin.